Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sanki daha dün'e kadar bir bebekti, ama o artık evleniyor. İnanmak öyle zor ki. Saatin üç olmasına dakikalar kaldı, ama Aslı Hanım hala ortalarda. Yok. Özür dilerim, geç kaldım biliyorum. Sen ne yaptığını sanıyorsun? O kapıyı ne cüretle açarsın? Evin müstakbel gelini eve ilk defa geliyor ve sen onu böyle karşılıyorsun. Agne Hotri ailesinden biri olmak sandığın kadar kolay değildir. Seni çok zor günler bekliyor. Asla. Kapının önüne biraz su dök canım. Hallettim. Neyi hallettin sen? Tatlı Bela yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal 7'de.